Bir bilgisayarda ya da cihazda bir internet tarayıcısı aç. Ağının genel IP adresini belirlemek için ağına bağlı herhangi bir bilgisayar ya da cihazı kullanabilirsin. İlk olarak cihazın ağına bağlı olduğundan emin ol. Örneğin akıllı telefon kullanıyorsan ve kablosuz ağına bağlı değilsen mobil veri ağının genel IP adresini alırsın. Google'ı ziyaret et. Genel IP adresini bulmanın en kolay yollarından biri Google'ı ziyaret etmek olsa da bunu yapabileceğin çok sayıda internet sitesi bulunmaktadır. Çoğu arama motoru işini görecektir. Arama kısmına MyIP veya IP adresim yaz ve arat. Arama sonuçlarının en üstünde IP adresinin görüntülendiğini göreceksin. Genel IP adresin Google arama sonuçlarının en üstünde gösterilecektir. Bu, ağının internette görünen IP adresidir.